Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bambi hesapla ikinci videoyu çekiyorum. Abi az önce az önceki videoda nasıl öldüğümü hiç anlamadım ya. Bakın arkadaşlar, adam buradan rushlıyor buradan. Ben yukarıdaydım. Önüne şey koyacaktım, e, zemin koydum. Adam zeminin içinden geçti, anlamadım, bir anda mal oldum, öldüm. <laughs> Açıklaması budur. Taktiklım olsa belki alabilirdim ama yani gene mutlu mat-, mutlu maddeye atlayalım arkadaşlar. Mutlu mahalleye atlıyorum. Evet, bakalım bu sefer kaç kill alacağım. Az önce beş kill aldım. Yazık oldu oyuna. Keşke kaynara gitmeseydim. Ama kill lazımdı. Çok hafife alıyorum arkadaşlar bu adamları. Ben de hem ölüyorum yani hafife aldığım için. Hafife almak yok arkadaşlar. Herkes güzel oynayabilir. Yani hesap yedi seviye diye böyle yapmak mantıksızdı. Haklısınız. Abi o ne? Abi klasiği alayım ben. Atla buraya, buraya atla. Kaç vurdum bakmadım bile. on dokuz, on dokuz, nice. Evet. Abi adama üzülüyorum ya. Vallahi üzüldüm adama. Kardeşim. Şimdi adam içeride değil. Aşağı inmiş olamaz. Evet, adam içeride. Şurayı kırarsam. Bekle, şuraya gireyim ben. Abi, abi kaç vurdun sen bana? Evet, öldürüyordu beni. Aa, maviymiş çünkü. Oğlum ben Bambi değilim. Beni Bambi sanıyorlar. Ölüyorlar o yüzden. İşte ben de onları öyle sandığım için damage yedim şu an. Harikasın be oyun. Ama canım az. Ne işe yarar ben de bilmiyorum. elli, yetmiş canım falan var ya. Neyim yetecek ki? Aa, edit açmıyor lan. Heh. Arkadaşlar şuradan bandaj falan bulabilir miyim? Bir tane damage yesem. Of, tamam tamam, şu an iyi. Bakın şu an işte mutluyum. yüz otuz dört canım var. Harika. Aa, ara var. Edit çalışmam lazım olduğunu şimdi anlamıştım. Yukarıdaki chest açmamış. Adam var. beş mi? otuz üç mü? Evet. Ağır A W P'yi bu almış. Kidicik. Pıs pıs pıs. Evet. Arkadaşlar bu arada az önceki videoda küfür ettiğim için özür dilerim. Yani adama çok sinirlenmiştim orada ya. Vallahi aşırı sinir oldum.
Abi adam zeminin içinden geç, geçti ya. Böyle bir şey yok. Oğlum yalnız buraya bayağı kişi atlamıştı. O ne lan? Pompalılar. Pompalı V S atıyorlar. Neredeler ama göremedim. Şimdi bir altmış yapayım. yetmiş yapalım. Arkadaşlar canlı yayın açmamı istiyorsanız bana yazın yorumlara. Yarın falan. İçeride adam var, gördüm. Noskop arkadaşlar bu A R A P'yi tutacağım. Noskop deneyeceğim sonunda. Abi adam yukarı çıkmış olamaz değil mi? Saçmalık çünkü yukarı çıkması. Abi bana sıkıyor, bana sıkıyor, bana sıkıyor. Ben böyle bir şey görmedim ya. Aşırı pusucular ya. Kanka ne yapıyorsun sen ya? Siz nasıl pusisiniz ya? Abi sen sakatsın herhalde. Geliyorum. Aç artık. Evet, ye sen şunu. Evet, harika. Harikasın bebeğim. Heyecanlandım şu an. Evet. Arkadaşlar bana edit çıkıyor diye o kadar mutluyum ki. Edit derken ya şey işte anladınız siz. Hareketli hareketli vuruşlar koyuyorum ya. Uf. Yalnız başta kalkan bulmasam G G. Bandaj ve kalkan bulmasaydım ölüyordum. Nasıl ya açmadı? Aslında güzel yapmıştım editi. Oğlum ben orada adama iyi oturttum bayağı böyle. Sanki bir kişi daha vardı burada. Mutlu Mahalle'de. Olması lazım ya. Bu kadar az kişi olmaz. Abi yok ya, ortadaki sandık açılmamışsa buraya az kişi atlamış. Abi beş kilim var lan. Ne yazdım? Hepsini ben öldürmüşüm adamları. Evet, hesabı üç seviyeyle başladım, on seviye bitiriyorum. Kupayı alıp kaçmayan var, kaçan var mı? Veya benim veya benim kupayı almayı bekleme almayı bekleyenler de olabilir. Şu kupayı alıp şeye gideceğim. Salty'ye gideceğim. Fedaileri bir alayım da. Abi şimdi helikoptere bineceğim, ağzıma sıçmasınlar helikopterde. Küçük kalkan. Kardeşim kafanı sen eğiyor muydun ya?
H S atacak şimdi. Kapıda çalıyor. Açtım kapıyı. Ölmem umarım.